Ne haber abi? İpek'in valizleri getirdim. Yıldız abla burada dursun dedi. Ne oldu sana?
Ne oldu?
Kızarmışsın iyice, tansiyonun mu çıktı?
İyiyim ben.
İç abi şunu. İyi gözükmüyorsun. Evreni mi gördün?
Yok oğlum.
Ateşle mi karşılaştın yoksa?
Görmedim kimseyi.
Abi bana bir bak, bana bir doğruyu söyle. Sen kesin ateşi gördün. Çünkü evreni görsen döversin, rahatlarsın. Bu halde olmaz. Ama ateş bir şey dediyse yutmuşsundur. Ağrına gitmiştir. Tanımam mı ben abimi? Gidip kırayım mı ağzını yüzüne?
Oğlum ne yazıp durun böyle? Canımı sıkılıp durun. Yürü bak işine.
Benim işim de gücüm de sensin abi. Sabahtan beri aklım sende. Hem sen üzgün olunca ben nasıl keyifli olabilirim?
Üzgün müzgün değilim ben.
Ben tanımam mı kaç yıllık abimi? Sen niye bana böyle yapıyorsun abi ya? Ben sana böyle mi yapıyorum? Senelerden beri en ufak bir sıkıntım olsa koşup yanına gelmiyor muyum? Benim anam da babam da sen değil misin? Sen niye bana söylemiyorsun abi?
Abiyim ben. Amtıraş. Ha? Kardeşin sorun olunca abi çözecek. Abinin sorun olunca kendi çözecek.
Taş mısın, duvar mısın? Görüyorum halini. Hem ben de seninkini çözerim, artık büyüdü.
Duydun mu lan? Kereste. He? Tomruk. Duydun mu çam bölmesi? He?
Abi bir şey söyleyeceğim ama bak kesme beni.
Geçsek de söyleyeceğim nasılsa. Söyle bakayım.
Yıldız konusunda kendini suçlama. Ne olur.
Ben şu kadar çocuktum. Sen hatırlamıyorsun sanıyorsun ama ben hatırlıyorum. Sabaha karşı gelirdin sallanarak. Şu iskelede öylece otururdun. Ben de buradan seni izlerdim. Şu içimdeki sıkıntı var ya, aynı sıkıntı. Hani sen diyorsun ya nereden çıkarıyorsun, üzgün değilim ben falan filan. Seninkini değil, kendi sıkıntımı tanıyorum abi. Yapma gözünü seveyim, tekrar kendini harap etme.
Çocuğa üzülüyorum oğlum. Ateşe.
Senin ne suçun var abi?
Yanlış yaptık. Şöyle söyledi bilmem ne de. Oğlanın kalbinin kırılacağını düşünmem gerekirdi benim.
Sen ne yapabilirsin ki?
O kadar samimi olmayacaktık. Olduk madem. Çekecektik karşımıza. Bak koçum diyorum bu. Böyle böyle. Diye verecektik ne var?
Şş, bana bir bak. Ben sana kefilim. Yok senin bir günahın atan. Çektiğin derdim var. Yıllarca kimseye söylemedim. Hem bunlar gelince ben bile korktum, acaba abim kadını görünce aşkı tekrar depreşir mi?
Olur mu ya öyle şey?
Olmadı işte. Eğdin kafanı önüne baktın efendi şekilde. Ben senin bize yakışmayacak bir hareket yaptığını görmedim abi. O yüzden diyorum ben sana kefilim. Rahat ol abi.
Sana kim kefil olacak oğlum? Değil mi? Ha?